Komiserim bak. Tamam. Ben ayakkabım yukarıda. Tamam direkt götür arabayı. Hayır bunu atlayacağım abi, yukarı çıkmayacağım. Atlayacağım.
Tamam tamam.
Tamam.
Yürü arabaya bin.
Ben de Yürü oğlum.
Git diğer koluna.
Abi. Abi. Sarılma var. Yürüyorum ben normalde. Sana ne? Ben sadece yürüyorum bak abi. Ben zorluk sorayım mı?
Yenge ben yukarıda yemek yemiyorum, kurban olayım ya.
Başka ekip var mı arkadaşlar? İkisini yan yana koymayalım. Ön tarafı şuraya ata, şuraya ata koy. Abi orada
Abi gözünü seveyim sen göstersen benim işim olmaz abi ya.
Arkadaşlar başka ekip yok mu? Abi. Aç kapıyı. Lütfen aç.
Dur kızım iki dakika.
Lütfen aç.
Bırak. Tamam ben gönderiyorum arkadaşlar ya. Gönderiyorum. Al Fatih. Ya bak bir indirip bir bindiriyorsunuz. Dört tane ekibim gidiyor.
Geç oğlum, ayağa kalk.
Hadi. Tamam hadi. Al Fatih onu al.
Gerek yok ya, tamam.
Hayır.